Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, güzel insanlar, bu on beşinci dersimizde, videomuzda artık Esmaül Hüsna ile olan yalvarışlarımızı, yakarışlarımızı, dualarımızı tamamlamış oluyoruz. Bu kasidenin son bölümlerinde çok güzel salatü selamlar var, hamdü senalar var. Bugün de onları okuyup bu faslı tamamlayacağız inşallah. altmış altıncı beyitteyiz. Ve en yafu ve anna minneten ve keramen. Sonda da yine bu okuduğumuz kaside ile alakalı bir açıklama var. Ve en yafu ve anna minneten ve keramen ve yahşurana min zümratil Mustafa'l mela. Günah ve hatalarımızın lütfen ve keremen affını ve bizi mefhari mevcudat, yani kainatın iftihar tablosu Sultanül Enbiya Muhammedenil Mustafa aleyhi ekmelü't tehaya, en güzel selamların olsun, en ekmel Efendimiz Hazretlerinin ümmet ve milleti merhumeleri, yani Cenab-ı Hakk'ın rahmetine mazhar ümmet ve milleti merhumeleri Zümre-i Celilesinde cem ve haşr buyurmasını inayeti Aliye-i Sübhaniyesinden, Cenab-ı Hakk'ın yüce yüksek Sübhani inayetinden niyaz ve rica eyleriz. Ya Rabbi bizi e, ümmeti Muhammed içerisinde haşr-ı neşreyle. Aleyhi salatullahi ma hebbeti saba ve ma naha tayrun fevka gusnin ve cellele. Her şam ve seher, şam biliyorsunuz akşam demek. Her sabah ve akşam nesimi sabah yi hayat bahşa, yani sabah rüzgarı, hayat bahşeden sabah rüzgarı hubub ederek, eserek mürganı hoş elhanda, mürgan kuşlar, hoş elhan güzel nameli, güzel sesli, asanı draktan üzerinde, o ağaçların, draktan tahta demek biliyorsunuz, ağaçların dalları üzerinde nagamat-ı ferah fezalarıyla, şurada bir nokta düşmüş gibi, yani insana ferahlık veren o nameleriyle Halik-i lem yezeli, o sonsuz yaratıcıyı zikir ve tesbih ve tehlil ve tazim için terennümsaz oldukça Onlar terennümleriyle Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tehlil, zikir, tazim ettikçe Cenab-ı Mübdi kainat, bu kainatı yaratan Celle Celaluhu, şanı yüce Allah ve amme nevaluhu, nimetleri bütün kainatı kuşatan Allah Teala Hazretlerinin eftal salat ve selamı gülü gilzar-ı nübüvvet, nübüvvet bahçesinin gülü ve andelibi gülşeni fesahat, feşahet gülşeninin andelibi bülbülü, şefi-i ruzi ceza, kıyamet gününün şefaatçisi, Resulü Mücteba, o seçkin Resul sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin üzerine olsun. Amin ya Rabbi. Ve sellim ilahi bukreten ve aşiyeten alel Mustafa hayril enamil mübeccela. Ya vasi'al cud, ey cömertliği sonsuz olan, geniş olan, halayıkın muvakkar ve muazzamı, yani bir yaratılmışların muvakkarı, muazzamı, şanı en yüce olanı, nasın en hayırlısı, Habibi Mücteba Muhammed Mustafa aleyhi ezkettihaya, en temiz, en güzel selamlar onun üzerine olsun. Efendimiz Hazretlerinin üzerine sabahen ve mesaen salat ve selam olsun. Sabah akşam ona salat ve selam eyle Allah'ım. Ve atihi ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbe, Ya Rabbu hepsi olur. Ve atihi ya Rabbi el vesilete veczihi bi efdali ma teczi nebiyyen ve mursela. Ey kesirul ataya, ey günah, ey kesiral ataya Arapça okuyacaksak, ey e, nimetleri çok olan Seyyidül Kevneyn ve Resulü Sekaleyn, iki cihanın seyyidi ve insü cinnin elçisi Resulü İmamül Enbiya vel Murselin Efendimiz Hazretlerine bu saygı dolu, sevgi dolu, muhabbet dolu, aşk dolu, muhabbet dolu, hürmet dolu kelimeler varmış. Bugün çok görünmüyorlar ortada. Keşke hep böyle saygıyla ansak. Evet, Seyyidül Kevneyn ve Resulü Sakaleyn, İmamül Enbiya vel Murselin Efendimiz Hazretlerine vaat buyurduğun makamı vesileyi mahmu, makamı vesile ve mahmudu inam ve ihsan ya Rabbi, o makamı mahmudu sen vaat buyurmuşsun. Efendimiz'e inam ve ihsan eyle. Ve bil cümle enbiya ve Resulü İzam efendilerimiz ve bütün enbiya ve Resulü İzam efendilerimiz hazaratına bahş ve ita buyurduğun mükafatın ahsen ve efdali, ala ve ecmeli ile mükafat eyle. En güzelini en güzel olan Resulüne ver ya Rabbi. Kezel enbiya vel ali ve sahbi kullihim ve ba'du fehamdullahi hatmen ve evvela.
Keza cemi Peygamberan Nizam aleyhisselatu vesselam ve al ve ashab-ı kiram ve tabi'in zevil kadri vel ihtiram, kadri ve ihtiram sahibi ashab-ı kirama tabiine rıdvanullahi teala aleyhim ecmain, efendilerimiz hazeratı üzerine de güzide seçkin salat ve selamlar ile ya eyle ya Rab. Ve ba'd, za Cenab-ül Muvaffık vel Mürşid, evvelül evvelin ve ahirül ahirin, evveller evveli, ahirler ahiri, celle şe'nuhu ve amme nevaluhu, celle şanuhu ve amme nevaluhu hazretlerinin şu kaside-i mübarekenin iptidasından hitamına kadar bize bahş ve ihsan buyurduğu lütuf ve tevfikat-ı ilahiyesine la yuat hamdü sena ve şükrü la yuhsa eylerim. Evet. Ee, yani bu çalışmanın başından sonuna kadar yardımıyla hep yanımda olan Rabbime e, sayısız, sonsuz, sınırsız hamd ve sena ve şük şükreylerim. Allahümme ec'alhu mimma yenfe'ud da'in. Ya Rabbi bu çalışmayı dua edenlere faydalı eyle. Ve kun lehum ve lena, onlar ve bizim için sebeben ila husulil hakkı vel yakin. Hakka, hakikate ve yakine bir yol, bir vesileyle ya Erhamer Rahimin ve ya Mücibes Sailin, ey dileyenlere cevap veren bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Velillahil esmaul husna fed'uhu biha. Bütün güzel isimler Cenab-ı Hakk'a aittir. Ona o güzel isimleriyle dua edin. Emri celili ilahisine imtisal, Cenab-ı Hakk'ın o büyük emrine uyarak ve ücibü daveted dai izâ da'an, dua eden bana dua ettiği zaman onun duasına cevap veririm ve üd'uni estecib lekum, bana dua edin ki size cevap vereyim. Vadi cemili sübhanisine tevessül, Cenab-ı Hakk'ın bu güzel vaadine tevessül ederek ve inne lillahi teala mi'ete ismin gayra ismin men da'a biha istecaballahu teala bih teala leh. Şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın yüz eksi bir, doksan dokuz ismi vardır. Kim o isimleriyle Cenab-ı Hakk'a dua ederse Cenab-ı Hak mutlaka cevap verir. Hadisi nebevisine ittiba ile Esma-i Hüsna'yı ilahiyeyi ve Esma-i Mukaddese-i Rabbaniye'den her birine muvafık ediye-i münasebe, münasibe ve münacat-ı latife-i cami olarak inşad olunan iş bu kaside-i mübareke Bu kasideden bahsediyor. Yani Kaside-i Dimyatiye'den bahsediyor. Esma-i Hüsna'nın her birine layık dualarla bu kasidede dua edilmiş. Biz de okumaya çalıştık başından sonuna kadar. Kime aitmiş bu güzel kaside? Nureddin Dimyati. Kaddesallahu sirrahu veya kuddise sirruhu Hazretlerinin asarı aliyelerindendir. O zata ait bir kasideymiş bu Kaside-i Dimyatiye. Çok kıymetli, çok güzel bir dua. Onu biz okumuş olduk burada. Şu terceme dahi, yani Kaside-i Dimyatiye derslerimizde okuduğumuz o Arapça beyitler. Onların altındaki Osmanlıca Türkçesiyle yapılmış açıklamalar ise şu tercüme dahi bundan yüz küsür sene evvel yazılmış olan Mirkat-ı Müna- Mirkat-ı Münacat e, nam şerhten, yani e, şöyle şerhin ismi Mirkat-ı Münacat. Kaside-i Dimyatiye'ye yazılmış bir eser. Bil ihtisar mücmelen iktibas olunmuştur. Bu zatta, bu Osmanlıca Türkçesiyle açıklamaya çalışan zat da işte bu Mirkat-ı Münacat isimli şerhten almış. İ- İcmal etmiş yani. Görülecek sehiv ve hataların tasihine lütuf buyurmaları, yani okuyucular şayet bir kısım yanlışlar, hatalar görürse onların tasihine lütuf buyurmaları zevat-ı kiramın, siz değerli okuyucuların şiyemi cemile, güzel ahlak ve himemi aliyelerinden ve üstün himmetlerinden rica olunur. Mersin zannediyorum dokuz Mart bin üç yüz kırk. İdadi muallimliğinden mütekait. İdadi Osmanlı'da lise değil mi? Sibyan Mektebi var. İlk mektep, e, Rüştiyeler var, ortaokul, İdadiler var, lise. E, ondan sonra Darülfünun var, o da üniversite. Üniversite ile lise arasında bir de Sultan Sultaniler dediğimiz e, böyle liselerle üniversite arasında ayrı bir şey de var. E, okullar da var malum Osmanlı tedrisat sisteminde, eğitim sisteminde. İşte o lise muallimliğinden mütekait, mütekait emekli demek Mustafa Şükrü. Biz hem bu zata Nureddin Eddimyati'ye hem şuradaki e, evet Mirkat-ı Münacat e, şerhinin sahibine hem de bize bu şeyi kasideyi Osmanlıca Türkçesiyle ifade eden Mustafa Şükrü Efendi'nin aziz ruhlarına e, inşallah e, birer Fatiha okuyalım.
Kıymetli dostlar, bu faslı burada tamamlıyoruz. Ne yapmış olduk? Ee, e, Cenab-ı Hakk'a birbirinden güzel isimleriyle dua etmiş olduk. Ee, bu şey derslerden istifade ettiyseniz veya bu dualara daha çok insanın, daha fazla insanın e, amin demesini e, dilerseniz, siz de uygun görürseniz e, bu listeyi, bu derslerin listesini e, arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. E, güzel oldu. E, bir cuma gününe denk geldi. E, cuma günü okumuş olduk bunu. Cenab-ı Hak cuma hürmetine kabul buyursun inşallah. Böyle e, hepimizin okuyup anlayabileceği güzel metinlerle karşılaşırsak oralarda tekrar onları okuyarak o müzakerelerde buluşuruz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dualarınızla bu e, metni okumaya çalışan, eksik gediğiyle okumaya çalışan, eksiği gediğiyle okumaya çalışan bu fakiri de inşallah lütfen hatırlayın. Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Allah'a emanet olunuz.